Bir önceki dersimizde G C D konseptini tartışmıştık. Bu G C D ne yapıyordu? Multithreading, yani aslında işlerin birlikte yönetilmesini sağlıyordu. Bu çalışıyordu arkada. Bu işlemler yapılıyordu. Yani daha doğrusu taskler arasında işlemler yö-, yönetiliyordu. Şimdi burada G C D'de biz main'i kullanmıştık. Sadece oradaki derste de demiştik. Ha, main'i kullanıyorum. Şu an şöyle bileyim. Bir serial queue'ya koyuyor. Düz bir queue'ya koyuyor. Yani kuyruğa koyuyor. Kaç tane havuzdan kaç tane olursa sırasıyla onlar arasında atlama yapmasına rağmen, bu U I'de çalışmasına rağmen bu arka plan işlerini yönetiyordu. Thread işlemlerini, iş parçacıklarını. Şimdi bunu ta-, e, tartışmıştık. Bir de bunların sınıfları da var. Oralara gireceğiz. Bir de mesela kendi altyapısında olan özellikleri var. Şimdi bir thread arkada mesela bir havuza koyduğumuz threadler neydi? Serial queue mantığındaydı. Yani simultaneously değil de tek tek böyle hızlı bir şekilde çalışıyordu sonuçlandırılabilir olması için. Ama bunu aynı zamanda paralel de yapabiliriz. Paralel queue'lar da çalışabilir. Kuyruk içinde çalışabilir. Şimdi ben geleyim bu mantığı biraz göstereyim. Burada <clears throat> şimdi concurrency birlikte çalışabilmeli. Şimdi concurrency'de dispatch queues var. Şimdi bu queues'larda şöyle bir durum var. Bu concurrent queue mantığı, bu ise serial queue mantığı. Şimdi serial queue'da şöyle bir durum var. Biz main'e koy-, koyarken task'lar şöyle çalışıyordu. Aralarında ve thread'ler mesela diğer U I kısmında şöyle bu U I'nin kendi kısmında bir thread vardı. Bu arkada da thread queue'ları yapıyor. Onlar arasında bununla bu arasında güzel geçişler sağlıyordu. Fakat şimdi şöyle bir durum var. Biz buraya geldiğimizde serial queue'da bir yapı oluşturabiliyoruz dispatch queue'da. Bu main'le oluşturmuştuk. Bir de aynı zamanda concurrent, birlikte çalışabilirlik, işi erken bitenin erken sonuca vardığı bir queue oluşturabiliyoruz. Düşünsene bir sürü task var. Hangisi önce biterse sonuca git diyorum. Tamam. Şimdi bundan dolayı biz aslında şu serial queue ve diğer queue'lara devam edebiliriz. Burada Şimdi dispatch queue'nun, şu dispatch'in yani G C D'nin getirdiği üç tane yapı var. Main, Global and Custom. Şimdi main ne yapıyor? Bana tek bir queue oluşturuyor ve sırasıyla başlayan bitiyor. First in, first out. İlk giren daha erken bitiyor. A- arka plan yani background'da bu mantığı yönetmesine rağmen, background dediğim yani şöyle. Mesela bu front end, front taraftaki bir olaydır. Yani bunlar arasında pürüzsüz bir geçiş yapabiliyor. Herhangi bir sorun olmadan. Ama concurrent'te şöyle bir durum var. Şimdi bu bu bir thread havuzu ya, pool, thread pool ya. Bu havuzdan erken işi erken biten daha erken de çıksın diyebiliriz yani. İşi erken biten paralel çalışabilsin istiyorum. Paralel şu şekilde işi erken biten erken sonuçlandırsın. Bunu da global'la yapıyoruz. Yani main yerine global yazıyorum. Bak çıktı zaten. Async e, yani sırasız olarak, yani şöyle mesela sync şurada sync yap dersek şunlar arasında sırasıyla çalışır, yani thread C P U'nun threadleri yönetme mantığı. Bir de custom queue var. Custom özel demek, yani şöyle istersen bu custom'la ister serial, serial yaparsın, ister concurrent yaparsın. Custom'ın da böyle bir çalışma mantığı var. Şimdi G C D bu queue yapılarına sahip olmakla birlikte bir de bir queue'nun class yapıları da var. Şimdi üç tane queue tipi de var burada. User Interactive mesela uygulama açıldığında falan direkt hani bir uygulama başlatıldığında bu sınıf tarafından tetiklettirebilirsin. Bu User Initiated'da hani kullanıcı başlattığında, örnek veriyorum. User Initiated'da mesela düşük modda arka planda minimum bir durumda bir işlem yapsın istiyorsun. Ne yapıyorsun? Tüm böyle uygulama boyunca tetiklenmesin de örnek veriyorum bir A P I'nin hani e, çağrılması gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir durumda kullanabilirsiniz bu A P I. Hani belli bir noktada A P I'ne verileri, dataları alıyoruz. Utility ise hani böyle uzun süreli e, durumlar olarak aslında söyleyebiliriz utility. Örnek veriyorum çok büyük hesaplamalar, çok büyük veri akışları falan. O zaman bu Q, e, G C D'den class yapılarından utility yapabiliriz. Background nedir? Şimdi background var. Bir de foreground diyebiliriz ya da ön taraf, her neyse. Bu background dediğim şey şu arkadaşlar. Background thread yapısında yani şöyledir. Bir işlemleri birlikte mesela ön planda bir şey çalışıyor, arkada bunlar da çalışıyor ya da önde bir şey çalışırken arkada bu da çalışıyor. Bunun işi bitince pürüzsüz bir şekilde C P U öndekini çalışırken buradan oraya, oradan buraya atlayabiliyor, tamam mı? Ya da burayı da düşünebilirsiniz.
Bir tane thread yapısı ön planda U I'da çalışıyor. U I'nin kendi thread'i olduğu için burayı çalıştırırken ne yaptınız? Bunu hemen işi biten de pürüzsüz bir şekilde atlayıp C P U bunu da ne yaptı? Çalıştırdı ve öne örnek veriyorum. Ön tarafı trigger edecek. Yani user interface'i, kullanıcı arayüzü tetikleyecek bir değişiklik olarak sorunsuz bir şekilde yapabiliyor. Yani buradaki mantık şu. Dispatch queue, tekrar ediyorum, birlikte çalışabilir olmayı sağlıyor. U I'nin kendi thread'i var. E, main yaparsanız serial queue, global yaparsanız concurrent'i birlikte çalışabilir olması sağlıyor. Hangi önce biten zaten burada serial'da first in first out, burada da hangisi erken biterse iş parçacığı ne yapıyor? İsterseniz onunla da biten, eğer bir sonuç U I trigger edecekseniz U I'yi trigger edebilirsiniz. Custom'da ister serial ister böyle concurrent yapabilirsiniz. Bu concurrency buradan class'lardan uygulama açıldığında ufak düşük modda bir taraflar kullandığında, utility ise büyük işlemlerde class bu e, G C D'de tetiklenme yapılır. Biz burada neler kullanmıştık? Bir önceki derste giriş yapmıştık aslında detayına inerken. Sadece main serial queue oluşturmuştuk. Async ve sync arasındaki farktan bahsettik. First in first out multi-threading e, yapısını oluşturuyorduk ki bu çalışırken bu da arka planda işlemleri yürütebiliyor. Background, arka plan background mantığı da zaten bizim dediğimiz gibi oydu. Bu dersimizde bu kadar. Bir dahaki dersimizde bu yapıları ele almayı öğreneceğiz. Yani işleyeceğiz, handle edeceğiz, örnekleriyle göstereceğiz. Bir dahaki derste daha detay background tasklerde görüşmek üzere.